Tarihin her döneminde insanlar geleceklerini öğrenmek, bilinmeyeni keşfetmek için çeşitli yöntemlere başvurmuşlardır. Çok eski zamanlardan günümüze kadar uzanan insanoğlunun hep merak ettiği bir konu. Hazırsanız başlıyoruz. Kehanetin gizemli dünyası. Fal, insanlık tarihi kadar eski bir uygulamadır. Geçmişte insanlar doğa olaylarını anlamlandırmak için gökyüzüne, hayvanlara, suya ve ateşe bakarak kehanetlerde bulunmuşlardır. Pek çok medeniyet, geleceği öğrenmek için farklı fal teknikleri geliştirmiştir. Eski Mısır'da kahinler, Nil Nehri'nin taşmalarını öngörmek için astronomiyi kullanırdı. Ayrıca kuşların uçuş şekilleri ya da hayvanların iç organlarına bakarak gelecek hakkında tahminler yaparlardı. Antik Yunan'da ise Delphi en ünlü kehanet merkeziydi. Tanrılarla iletişim kurduğuna inanılan Delphi rahibeleri, devlet adamlarından sıradan halka kadar herkesin geleceğini şekillendiren kehanetlerde bulunuyordu. Orta Çağ'da fal, hem bir umut kaynağı hem de tehlikeli bir pratik olarak görülüyordu. Avrupa'da tarot kartlarının ortaya çıkışı bu dönemde önemli bir gelişmeydi. İlk başta sadece bir oyun olarak kullanılan tarot, zamanla kehanet aracı haline geldi. Özellikle Rönesans döneminde tarot kartları Avrupa'nın pek çok yerinde fal bakmak için kullanılmaya başlandı. Her medeniyetin kendine özgü bir kehanet yöntemi vardı. Örneğin Çin'de I Ching adı verilen ve şans çubuklarıyla yapılan fal en bilinen yöntemlerden biridir. Aynı şekilde Osmanlı döneminde kahve falı Anadolu halkı arasında yaygınlaşmış bir yöntemdi. Kahvenin telvesinde şekiller görmek ve bunları yorumlamak falcıların yeteneği olarak kabul edilirdi. O dönemde kahve falı sosyalleşmenin de bir parçasıydı. Bugün hala pek çok insan eski çağlardan miras kalan fal yöntemlerine ilgi duyuyor. Tarot kartları, astroloji, el falı ve rüya yorumları gibi uygulamalar, geçmişin izlerini taşıyan ama günümüzde de popülerliğini sürdüren yöntemler. Fal, sadece bir gelecek tahmin aracı değil, aynı zamanda insanların iç dünyalarını keşfetme aracı olarak da kabul ediliyor.